Altıncı senem, yedinci seneye gireceğim. Burada temizlik işinde çalışıyorum. Abi sabah geliyorum, erken başlıyoruz biz mesaiye. Başlayınca eşyalarımı alıyorum. Ondan sonra bunlar geliyor zaten hepsi yanıma. Zararsızdır, hiçbir zarar vermez insana. Ondan sonra bunlarla benle birlikte çalış, son güzergaha kadar gidiyorlar hepsi. Ben de kemik falan et denk gelince veriyorum onlara. Ya biz bunlarla mesela ben gün boyu çalıştığım yere kadar gidiyoruz bunlarla. Benim peşimden hiç ayrılmıyorlar. Ben de mesaiye başlıyorlar, ben de bitiriyorlar yani. Bu hayvanlar e, can dostu. Ben bunlara baktığım için benim peşimden hiç ayrılmıyorlar. E, o yüzden sadık hayvanlar yani köpekler çok. Molalarda ben de bekliyor, onlar dinleniyor, yatıyor, oturuyor mesela. Ben başlayınca onlar da başlıyor. Maskot var, o ismini biliyor. Diğerleri de gel deyince geliyor. Sevdiriyor kendini. Hepsi sevimli bunların. İnsanlar yani aslında bu bunlar korkutucu duruyor ama hiçbir zararı yok bunların, ısırmaz insanları. Yani korkulacak hayvanlar değil yani. Ya motorlu vardı. Motorlara özellikle sesi çok çıkan motorları bunlar bir şey sanıyor galiba. Ondan hemen koşuyorlar peşinden. Ondan sonra yani ısırmıyorlar. Asla ısırma şeyleri yok da işte bir şey sanıyorlar o motorları. Motorlar bunu gördüm yavaşlayacak. Yavaş şekilde geçecek yanına. Hızlı geçti mi bunlar şey yapıyor. Koşturuyor peşinden. Ya beni mesela geçenlerde şurada arkadaş vardı bir tane, o yanımdan geçerken bana doğru gelir gibi yaptı ama bunlar hemen üstüne gitti mesela. O şahsın. Bu hayvan sevgisi, biz zaten köylü çocuğuyuz. Köyden gelen bir şey yani. Bizde de var iki üç tane. Oradan geliyor. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun hayvan sevgisini destek alıyoruz. Biz de bunları dört gözle bakıyoruz. Onun hayvanları sevdiği için sevdiğini biliyoruz. Ee, bunları besliyoruz yani.